Sıcaklık, kıtlık ve kuraklık her tarafı kasıp kavuruyordu. Bahçelerde meyvelerin olgunlaştığı bir zamandı. İnsanların güneşin kavurucu sıcaklığından serinlemek için bağ ve bahçelerindeki ağaçların gölgelerine oturmayı arzu ettikleri bir mevsimdi. Ve böyle bir zamanda İslam ordusu dünyanın en büyük devletlerinden biri olan Bizans'a karşı savaşa gidecekti. Zamanın en güçlü devletleri arasında yer alan Bizans, çevredeki Hristiyan Araplardan da destek alarak dini mübini İslam'ı ve müntesiplerini ortadan kaldırmak maksadıyla büyük bir ordu hazırlamıştı. Bir insan seli halinde Medine üzerine akacak ve güya Müslümanları ortadan kaldıracaklardı. Durumu öğrenen Peygamber Efendimiz anında savaş hazırlığına başladı. Peygamber Efendimiz herhangi bir savaşa çıkarken maksadını açıklamazdı. Başka yere gidecekmiş gibi davranır ve öyle konuşurdu. Bu sefer öyle yapmadı. Gidilecek yerin uzaklığını, zamanın kıtlık ve yokluk zamanı olduğunu, düşmanın da çokluğunu açıkça mücahidlere bildirdi ki ona göre hazırlık yapsınlar. Müslümanları zor durumda bırakan iki büyük sorun vardı. Birincisi, münafıkların havanın sıcaklığını, mesafenin uzaklığını, düşman birliğinin kalabalık olması gibi nedenleri öne sürerek Müslümanları savaştan caydırmak istemeleri. Münafıkların telkinleriyle bazı Müslümanlarda sefere karşı bir isteksizlik oluştu. Ancak Yüce Allah indirdiği iki ayetle bu sorunu giderdi. Ey iman edenler! Size ne oldu ki Allah yolunda seferber olun denilince yerinize çakılıp kaldınız? Yoksa ahiretten vazgeçip de dünya hayatıyla yetinmeye razı mı oldunuz? Halbuki dünya hayatının sağladığı fayda ahiretinkine göre pek azdır. Eğer toplanıp seferber olmazsanız Allah sizi elem veren bir azapla cezalandırır. Yerinize başka bir topluluk getirir ve siz ona zerrece zarar veremezsiniz. Allah'ın her şeye gücü yeter. İkinci sorun ise havanın çok sıcak olması, kıtlık ve kuraklığın hakim olmasıydı. Savaşa katılacak mücahitlerin birçoğu silah satın alacak durumu yoktu. Peygamber Efendimiz Müslüman zenginleri savaş hazırlığı için yardıma çağırdı. Bütün benlikleriyle Resulullah'a bağlı olan sahabeler bu daveti karşılıksız bırakırlar mıydı? Hazreti Ömer, Peygamber Efendimizin davetine koşanların başındaydı. Kendi kendine bugün Ebu Bekir'i geçeceğim diyordu. Malının yarısını alıp Peygamber Efendimiz'e getirdi. Peygamber Efendimiz, ey Ömer, ev halkına ne bıraktın diye sordu. Hazreti Ömer, size getirdiğimin yarısını bıraktım dedi.
Hazreti Ebubekir bütün serveti olan dört bin dirhem gümüşü alıp getirmişti. Hazreti Ömer onun ne getirdiğini merak ediyordu. Peygamber Efendimiz, "Ey Ebu Bekir, ev halkına ne bıraktın?" diye sordu. Hazreti Ebubekir sevinçle onlara Allah ve Resulünü bıraktım cevabını verdi. Bu fedakarlık karşısında Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Ebu Bekir'in malından faydalandığım kadar başka hiçbir kimsenin malından faydalanmadım. Hazreti Ebubekir ağlayarak şu karşılığı verir. Ben ve malım yalnızca senin için değil miyiz ya Resulallah? Bu fedakarlık karşısında Hazreti Ömer ağlayarak, anam babam sana feda olsun ey Ebu Bekir. İyilik yolundaki her yarışta beni kesinlikle geçiyorsun. Artık hiçbir şeyde seni geçemeyeceğimi iyice anladım dedi. Zinnureyn lakabıyla meşhur Hazreti Osman, Şam'a göndermek için bir ticaret kervanı hazırlamıştı. Yardım daveti üzerine kervanı Şam'a göndermekten vazgeçti ve üç yüz deveyi üzerindeki mallarla birlikte Peygamber Efendimiz'e getirmişti. Bunların dışında bin dinar verdi. Onun ordunun üçte birini donattığı da rivayet edilir. Hazreti Osman'ın bu fedakarlığı karşısında Peygamber Efendimiz, Allah'ım ben Osman'dan razıyım, sen de ondan razı ol buyurdu. Ashabın zenginlerinden olan Abdurrahman bin Avf da dört bin dirhemle gelmişti. Ya Resulallah, bu dört bin dirhemi hibe ediyorum. Bir o kadarını da ev halkım için bıraktım dedi. Peygamber Efendimiz, getirdiğinde ev halkına bıraktığında bereketli olsun buyurdu. Yardım için koşanlar sadece zenginler değildi. Birçok Müslüman ellerinden gelen yardımı yapmaktan geri durmadılar. Kimi hurma getiriyor, kimi devesini bineğini getirip ordunun hizmetine veriyordu. Hiçbiri getireceği şeyin büyüklüğüne, azlığına ya da önemsizliğine bakıp yardım yapmaktan geri durmuyordu. Nitekim Ebu Akil elinde bir sağ hurmayla Efendimizin huzuruna geldi. Ya Resulallah, iki sağ hurma karşılığında bütün gece sırtımla su çektim. Bu iki sağdan birini ev halkım için bıraktım, diğerini de Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için size getirdim dedi. Peygamber Efendimiz çok duygulanır. Yüce Allah senin getirdiğini de ev halkına bıraktığını da bereketli kılsın şeklinde dua eder.
Dünyaya adeta kopmaz bağlarla bağlı olan ve dünya hayatını ahiret hayatına tercih eden münafıklar bu fedakar sahabe hakkında şu çirkin sözleri sarf ettiler. Allah'ın bunun bir ölçek hurmasına ihtiyacı var mı? Ayrıca Abdurrahman bin Avf hakkında da riyacı demişlerdi. Bunun üzerine Yüce Allah şu ayet-i kerimeyi indiriyor. Sadakalar konusunda müminlerden hem gönüllü olarak fazla verenlere hem de daha fazla verecek bir şey bulamayanlara dil uzatıp onlarla alay edenleri Allah maskaraya çevirecektir. Onlar için elem verici bir azap da vardır. Bir başka fakir Müslüman olan Ulbe bin Zeyd, Allah Resulü'nün bu davetine katkıda bulunmak istiyordu. Ama götürecek hiçbir şeyi yoktu. Yüce Allah'a yalvardı. Ey Allah'ım, sen cihada çıkmayı emrettin. Halbuki beni Resulünle birlikte cihada çıkabilecek bir bineğe sahip kılmadın. Sonra kendilerinden faydalandığı bazı şeylerle Peygamber Efendimizin huzuruna gitti. Ya Resulallah, elimde sadaka olarak verebileceğim bir şey yok. Kendisinden faydalandığım şu şeyleri Allah için veriyorum. Bundan dolayı beni üzen veya bana kötü söz söyleyen ya da benimle bu da Allah için verilir mi deyip eğlenecek olan kimseye hakkımı helal ediyorum dedi. Peygamber Efendimiz Allah sadakanı kabul etsin buyurdu. Ertesi gün Peygamber Efendimiz ashabına falan gece infakta bulunan kişi nerede diye sordu. Kimsede bir hareket görülmeyince gece sadakayı veren ayağa kalksın buyurdu. Ulbe bin Zeyd ayağa kalktı. Peygamber Efendimiz ben senin sadakanı kabul ettim. Seni müjdelerim. Muhammed'in varlığı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sen sadakası kabul edilenlerin divanına yazıldın buyurdu. Yardım için koşanlar sadece erkekler değildi. Müslüman kadınlar da bu yolda çok büyük bir fedakarlık örneği sergilediler. Boyunlarında, el ve kulaklarında ne kadar zinet eşyası varsa Allah yolunda cihada çıkacak olan ordunun hazırlığı için getirip onları Peygamber Efendimiz'e seve seve teslim etmişlerdi. Yüce Allah o değerli insanların İslam uğrundaki fedakarlıklarından bizleri de nasiptar eylesin.